Hastaneler boş işlerler. Yani %90 hasta boşuna gidiyor. Bak beni yetiştiren Necdet Uçar, hastayla işi yok. 85 yaşında güreş yapıyor. Gelse 3-4 kişiyle hepinizi Araplar. Ben şimdi ilk tıptaki yanlışlarımı onda öğrendim. Bir gün geldim böyle bir halsizim, hemen anladım. Salih dedi, sende bugün bir durgunluk var dedi. Hocam dedim, boğazım ağrıyınca dedi, tabii tıp fakültesindeyim dedim. Tabii. Kulaklarım biraz gittim falan dedi. Ne oldu dedi. Biraz dedi şey gördü, kızarıklık gördü. Ne yaptı sana, antibiyotik verdi dedi. Deme ya, antibiyotiği içtin mi ya dedi. İçtim, bir bana zavallı gibi baktı. Ben hani çok iyi yaptım zannediyorum. Biliyor musun? Hani gittim muayene oldum. Hani ilaçları aldım. Hani aferin diyecek diye bakıyorum. Yazık sana dedi. Onun için bu haldesin dedi. Şimdi bak kemoterapi ne yapar? İnsanı görüyor musunuz? Saçlar. Antibiyotik de kemoterapinin hafifidir.
İnsanı bitkin.
İnsanı bitkin düşürür. E ne yapıyorsunuz dedim. Biz dedi böyle dedi biraz soğuk algın oldu mu dedi. Ağır değil, hafif antrenman sürekli böyle ter çıktıkça da vücut dolaştıkça dedi. Vücut antrenman yaptıkça dedi. O zaten dedi savunma sistemi atar onu dedi. Nasıl? Biz hiç dedi kullanmayız dedi. Bitti, öğrendim işi.